Birliğinin iyi bir yarın yol olacağını umuyoruz. Oluruz ama asla onursuz olamayız.
Des deux colonels. Euh, <clears throat> après, on va passer à la remise des
Donc, comme vous voyez, je n'ai pas préparé de discours, j'ai rien. Donc, euh, mais mes mots vont s'articuler en à vous remercier pour tout ce que vous faites, en tout cas pour le Sénégal. Et nous apprécions cela à sa juste valeur parce que, étant militaire, la plupart du temps, nous sommes loin de nos bases. Hein? Donc, on sait ce que ça fait de quitter la Turquie, de rester ici sans la famille. Quand même pour l'instructeur. Parce que lui, c'est facile de défense. Ils ont bien apprécié d'abord les cours qu'ils ont eu à faire là-bas et ils n'ont eu aucun problème de langue. Ce qui... Donc, j'en viens maintenant aux stagiaires euh, que je... Avant de terminer, j'oublie aussi, hein, c'est...
Kurs e, başlangıç e, için düşünüldüğünde e, uzun dönemli bir düşüncenin ürünüdür. Birdenbire olmadı. iki bin on bir yılında e, buraya gelip burada görev yapan, e, daha sonra emekliliğinden sonra da gelip Senegal'e yerleşmek isteyen, e, ardından da stajyerlerimizi Türkiye'ye göndermeye başladık. Sonra öğrendik ki <clears throat> onlar çok mutlular, e, ve memnunlar. E, bir önceki sene on yedi stajyerimizi, önümüzdeki sene on altı stajyerimizi, bir sonraki sene demek ki çok mutlu ki Senegal ordusu altmış beş kişilik kadro istedi bizden. Onun onayı henüz gelmedi. Ee, çok uzatmak istemiyorum ama ortak gelecek, dil birliği, kültür birliği ve ortak hedeflerle olur.
Mon colonel, c'était ça le programme.
Tebrik ederim. Topçuya topçu düştü.
Adım Osman, soyadım Sane, Senegalliyim. Askerim Senegalliyim. otuz beş yaşındayım. Burada Yunus Emre Enstitüsü Türkçe öğreniyorum. Staj yapmak için Türkçe öğreniyorum. Ders bittikten sonra Türkiye'ye gitmek istiyorum. Öğretmenim adı İmran İpek. İmran İpek çok sabır ve çok iyi bir insan.
Bugün bayram.
Bugün bayram. Bugün bayram. Görüşmek üzere.
Bugün bayram.
Bugün bayram. Senden.
Ma ñëw. Bayram erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel falayam.